Ya gerçekten arkadaşlar ben şu kısa parkurlardan sıkıldım, bakın zaten şimdi İstinye'den Yeniköy'e geçiyorum. Buradaki parkurlar bile daha şey, bak zıplama var, rögar kapağı var, araba park etmiş onunla uğraşıyorsun. Buradaki parkurlar bile daha güzel, o yüzden buradan sesleniyorum. Parkurlar uzatılsın. Daha uzun parkur mücadeleleri izleyelim. Atışlar bu kadar çok şansa dair olmasın. Yani parkurda iyi olan daha çok kazansın istiyorum. Ya şu an sürekli atışı şansa yapan kazanıyor gibi. Bakalım göreceğiz. Bu akşam hangi takım kazanmış? Net olarak da zaten yayında. Bu akşam kırmızı mavi hepsi YouTube'da. Bu arada bence öğlen videomda ne dediysek o diyebilir miyiz? Bakalım hepsini bugün öğreneceğiz. Bir önceki videomu mutlaka izleyin. Abone ol.